Arkadaşlar, bugün sizlerle Point Blank oynamağı öğreteceğim telefonda. Mobilimizde, Android'lerde ancak. Burada gördüğünüz gibi Puffin ve Browsers yazılır. Buna giririk. Məndə artıq yüklənmişdir. Buna girdik. Aç. Belə yaptık. Kodum. Arkadaşlar, bunu getiriyoruz. Şuraya yazacağız. Point Blank. İsterseniz kaydolda girebilirsiniz. Şuna giriyoruz. Abicilerimiz Point Blank girdi. Ve şuradan dahil olabilirsiniz. Şu ekran geliyor. Ve size göstereyim mışı. Abi, istediğiniz çetinlikte bunu işletebilirsiniz. Oyun kılavuzu şu. Kapada girdik. Sonra adınızı, kodunuzu yazmak için şifrenizi. Arkadaşlar, beğenmeyi yadınızdan çıxartmayın.